John Ray diyor ki, Yaratılanlarda Ortaya Çıkan Allah'ın Hikmetleri adlı eserinde organik tabiatta şekil ve fonksiyonların birbiriyle uyumunun her şeyi bilen bir yaratıcının varlığını gösterdiğini ifade etmiştir. Yani tür yaratılışçı bir zihnin ürünüdür. Peki biz bunu John Ray'dan söyledik. John Ray'ın muhalifleri yani evrimcileri bana sorarsanız 21. yüzyılın Darwin'i olan Futuyma bu konuda ne diyor? Gerçekten türün yaratılışçı olduğunu mu söylüyor? Evet, diyor ki 1700'lerin başlarında Avrupa doğa bilimcileri Tanrı'nın türleri bir düzen içerisinde sıralanmış bir biçimde yaratmış olduğu inancındaydılar. Ve bununla ne yapmak istiyorlardı? Yaratıcının yarattığının bir kataloğunu yaparak.